Van Gölü Havzası sulak alanlar açısından çok zengin bir havza. Ee, işte merkezde en büyük Van Gölü olmak üzere çevrede birçok göl var ve bunların bir kısmı da e, hem göçmen hem de e, bu bölgede yaşayan kalıcı kuşlar için birer yaşam alanı. Nihayetinde bunlardan bir tanesi de Akgöl. Geçen yıllarda sıcaklık, işte kuraklık ve buharlaşmanın etkisiyle Akgöl tamamen kurumuştu. Oysa bu yıl saha çalışmalarına çıktığımızda Akgöl'ün su topladığını ve o kuşların tekrar o gölü yaşam alanı olarak seçtiklerini, tekrar o görkemli, o güzel günlerine dönüş yaptığını fark ettik. Tabii bunlar çok sevindirici şeyler. E, tabii sadece Akgöl değil, diğer göllerde de benzer bir durum var. Bu da bize şunu gösteriyor. Yani yağışlı sezonlarda e, bizim bütün o sulak alanlarımız, bütün o e, yüksek kesimdeki göllerimiz suyla buluştuklarında aslında bölgenin e, kuş popülasyonu açısından özellikle hem o göçmen kuşların rotaları hem de bu bölgede yaşayan diğer kuş türleri açısından birer yaşam alanı olduklarını gösterdi. Bu e, fevkalade güzel, olumlu, pozitif bir gelişme olarak e, kaydedebiliriz. Geçen yıllar boyunca yaşanan o buharlaşmanın şiddeti Akgöl'ün tamamen kurumasına yol açmıştı. Dolayısıyla gölde tek bir damla su bile kalmamıştı. E, işte gölün yüzeyinde araçlarla e, işte drift atan e, manzaralara tanıklık etmiştik. Oysa bugün o gölün tabanının suyla dolduğunu ve kuşlara ev sahipliği yaptığını görmek fevkalade keyif verici bir manzara. E tabii umuyoruz önümüzdeki yıllarda da bu yağışlı süreç devam etsin. O kuşlar orada yaşamaya ve yaşam alanı olarak o bölgeyi kullanmaya devam etsinler.
Dayı. İçeri. Dayı otele.
Gel bak, gel bak. Ömer. Ömer. Sevmiyor, sevmiyor, gel.